O kadar yenik, o kadar çaresiz hissediyorum ki ben kendimi. Benim karnımda bir bebeğim var.
Seyran nerede?
Olması gereken yerde ha.
Onun gideceği yer belli. Ben onun biletini kestim. Gidiş var, dönüş yok.
Dayanamıyorum ben. Ben gerçekten dayanamıyorum.
Birinin haberi olmadan Seyran'ı al gel.
Çapkın'ın 36. Bölümde sezon finalinde yaşanacak Antep'te muhteşem sahneler gelecek. Ferit Seyran'ın peşinden Antep'e gidecek ve Antep'te Seyran'la buluşacak. Körfez'e el ele yürürken arkadaşlar Seyran'la Ferit'in sevişme sahnesi olacak. Antep'te herkes mutluluk beklerken Tarık Ferit'e silah çekecek. Kamera arkası görüntülerini kanalımda paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.